Emin misiniz? O halde Filipos'un elinde bir koz olması icap eder. En azından silah takası için kullanabileceği kıymetli bir şey. Altın. Zannetmem. Daha kıymetli. Araştırıp öğreneceğiz.
Hayırdır? Bir şey mi gördün?
Yo. Şurada soluklanalım mı? Biraz ağzım dilim kurudu Yanık Efe.
Ee, vakit az. Acele et.
Buz gibi. İyi gelir.
Öyle olmaz. Müsaade et. Oh.
Kerim'i bulunca ne yapacaksın beyim?
Ne mi yapacağım? Dağıstanlı'ya götüreceğim.
Hemen götürmeseydik, bir dinleseydik. Bakalım ne diyecek?
Yardım ettiğime pişman etme beni.
O vakit herkesten evvel ben bulurum kardeşim. Kusura bakma Yanık Efe.
Hazırlıklı gelmişler binbaşım. Sanki vaziyeti bilir gibi.
Uzun yoldan geldiler çavuş.
Bir asker yollayın. Size de ikram edelim. Hepimize yetecek kadar var. Düşman değiliz. Öyle olsa size silah vermeyi düşünmezdik.
Çarı devirdiler dedik, bağrımıza bastık binbaşım ama bunlar da az değilmiş.
Dert etme sen. Şu silahları bir alalım da eğlencesi yanına kâr kalsın Rasim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kusura kalma. Bu yıldız hesabından pek anlamıyorum. Lütfen nedir?
Binbaşı.
Benimki de Dağıstan'da. Bunların zoru ne? Oturdular silahların üstüne.
Moskova'dan emir gelmiş.
Ha. E geldiyse?
Bu kadarını biliyoruz.
Bu dağların ardı Anadolu'dur binbaşı. Moskov'un emri de neymiş? Efendiler! Silahları neden vermiyorsunuz? Anlaşmaya riayet edeceksiniz. Silahları vereceksin.
Ben kendi komutanlarının emirlerine riayet ederim. Siz benim muhatabım değilsiniz. Benim muhatabım Binbaşı Reşat.
Burası Ege Dağları'dır. Burada muhatabım benim. Silahları vermezseniz olacaklardan mesul değilim.
Dağıstanlı. Ankara'nın kati emri var. Ateş açmayacağız. Eğer bunları ateş açarsak Rusya ile harbe gireriz. İstiklal Harbi'ni tehlikeye atamayız.
Siz okumuşlar. Ceketli takımı yaparsınız böyle ince ince hesap. Ben anlamam binbaşı. Vurur geçerim.
Abla?
Aklını mı yitirdin sen Kerim? Dağıstanlı seni bulunca ne halt edecek haberin var mı?
Ne yapsaydım abla? Kızı öldürmesine müsaade mi etseydim?
Sen misin müsaade makamı? Çabuk kızın yanına götür beni. Çiftliğe götüreceğiz. Beyim belki merhamet eder.
Olmaz abla.
Bırak!
Kızı öldürecekler.
Öldürsünler. Sana ne vazife?
Ben sevdalandım bu kıza.
Ondan mı kaçırdın?
Abla, bak eğer ben bu kızla evlenirsem Dağıstanlı ona hiçbir şey yapmaz. Sen gidip bir konuşsan. Senin sözünü dinler beyimiz.
Sen büyüdün mü o kadar? Sevdalanacak kadar. Kerim, eğer bu kıza gerçekten sevdalıysan beyim seni öldürmez. İkna ederim. Dağıstanlı'nın karşısına evli çıkacaksın.
Nasıl yapacağız?
Sen burada beni bekle. İmam ve şahitleri bulup getireceğim.
Abla.
Çok büyük bir halt ettin. Ama sen benim canımsın. Seni bir başına bırakmayacağım. Dikkatli ol.
General Filipos içeride mi?
İçeride değil general. Özel bir programı olduğunu bildirdi.
Nerede peki? Acil görmem icap ediyor kendisi.
Az önce çıktı general.
Eyvallah.
Müsaadenizle ben gideyim.
Tamam sen git. Anlaşıldı.
Hilal nerede?
Bilmiyorum Azize. Ama Seher'in bildiğinden hiç şüphem yok.
Nasıl anladın?
Kardeşini ondan önce bulmayayım diye bana tuzak kurdu. Bizi yan yana görmesin. Azize, bu kadın hiç tekin değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.